Arkadaşlar merhaba, DİTAŞ'ın bilançosuna bakacağız. Evvela yasal uyarıyı gördünüz, iyice okuyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etkinliklerden sonra faaliyetlerden bahsedeceğiz. Nakit döndürme süresi kısalmış arkadaşlar. Net işletme sermaye açığı devam etmekte. Net borç çeyreklikte 16 milyon artarak 245 milyona yükselmiş. Nakit akışları hafif olumluya dönmüş arkadaşlar. Çeyreklikte 13 milyonluk yatırım görünüyor arkadaşlar. Stoklar da bir çeyrekte %17.20 oranında artmış. Şimdi arkadaşlar burada hem net işletme sermayesi açığı oluşmuş hem de net borç var hem de artarak da devam ediyor. Burada çifte açık oluşmuş. Bu da pek hoş değil arkadaşlar. En azından bir pozitif olsaydı, yani mesela net borcu vardı ama işletme sermayesi açığı olmasaydı çok daha iyi olurdu ama maalesef böyle bir çifte açık oluşmuş. Bu da pek hoşumuza giden bir şey değil. Sıra geldi etkinliklere arkadaşlar. Biz çeyreksel bakıyoruz. Her şeyi çeyreksel bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de geçen yıl bu zamanlar aynı dönemdeki çeyreğe bakacağız. Mevsimsellik var mı yok mu diye. Bir de şirket nasıl bir rota izlemiş, nasıl bir yol izliyor, hangi kalemler iyiye gidiyor, hangi kalemler kötüye gidiyor, bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre arkadaşlar %15.33 artarken şu anda 22.09 artmış. Bir önceki çeyrek eksiymiş zaten. Bu da ne olmuş arkadaşlar? Hem geçen yıla hem bu yıla göre olumlu bir performans göstermiş. Her 100 liralık hasılatından ne kadar faaliyet karı üretmiş? Bu geçen sene bu oran 7.74'müş. Şu anda 3.47. Bir önceki çeyrek eksi yazmış maalesef faaliyet karını. Dolayısıyla bu arkadaşlar geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten de olumlu olmuş arkadaşlar. Gelelim her 100 liralık hasılattan ne kadar net kar elde ettiğini. Bu geçen sene 3.8'miş. Şu anda 1.69. Bir önceki çeyrek de eksi 12'ymiş arkadaşlar. Bu geçen senekinden kötü. Bir öncekine göre tabii toparlamış, yani eksisi toparlamış. Gelelim öz kaynak kısmına. Arkadaşlar geçen sene bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %182.87 oranında hasılat elde ederken şu anda %365 oranında hasılat elde etmiş. Bir önceki çeyrekte 220'ymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyreği yenmiş arkadaşlar. Hasılatta öz kaynak böyle hasılatta önemli bir atak yapmış. Her 100 liralık peki öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene bu oran 14-15'miş. Şu anda 12.69. Bir önceki çeyrek zaten eksiymiş arkadaşlar. Bu da geçen senekinden kötü, bir öncekinden olumlu olmuş.
Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar kar elde etmiş? Dolayısıyla bu da geçen sene 6.94'müş. Şu anda eksi 6.19. Bir önceki çeyrek eksi 26'ymış. Dolayısıyla bu da geçen senekinden kötü ama bir önceki çeyreğe göre olumlu olmuş arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyüme arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar çeyreksel olarak 7.24 büyürken öz kaynaklar şimdi 11.86 oranda büyümüş. Ama bir önceki çeyrek eksiymiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu geçen senekinden de bir önceki çeyrekten de olumlu olmuş. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine arkadaşlar. Yıllık 2022'ye 9'da yıllık %42.98 büyümüş. Sonra 37.18'e düşmüş. Sonra oradan tepe taklak 13.47 eksiye doğru gitmiş. Sonra da oradan toparlamış birazcık arkadaşlar. Zaten defter değerini de görüyorsunuz arkadaşlar. 9'da 1.90'mış. Sonra 2.02'ye yükselmiş. Sonra 1.49'a düşmüş. Tekrar toparlamış. Yani sevgili arkadaşlar. Peki fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021'de fiyat 12.82'ymiş. Burası benim bazım arkadaşlar. Bu şart değil. Yani siz de burayı baz alacaksınız diye. Ben burayı baz almışım. Siz de başka bir taraftan ölçüm yapabilirsiniz. Oradan bu yana öz kaynaklar %26'ya giderken fiyat %135 giderek öz kaynak büyümesinin çok önüne geçmiş. Bu da tasvip etmediğim şeylerden birisi. Öz kaynak ne kadar büyüyorsa, fiyat da o kadar gidiyorsa ben onu severim yani. Ama fiyat aşırı derecede öz kaynak büyümesinin önüne geçmişse burada köpük olduğu kanısı oluşur bende tabii arkadaşlar. Ama geçmiş fiyat doğru muydu yanlış mıydı ona siz karar vereceksiniz. Ama sevgili arkadaşlar defter değeri 1 liraysa falan da o zaman geçmişte de demek ki fiyat doğru değilmiş. Halka açıklık oranı 30, 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.85, şu anda 18 arkadaşlar. Neredeyse 10 katı yukarıda arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi eksi 2.81, zaten dolar da bir yere gitmedi arkadaşlar. FK yok yani eksi. Piyasa değeri, defter değeri 18.18. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak da yok, o da eksi arkadaşlar. Zirvesi 41.88'miş. Zirveye uzaklık da %38'miş. Bir ölçüm yapmak istersek arkadaşlar bu defter değerimiz 1.66'mız 30'a ne kadar sürede ulaşır ama ölçüm yapamıyoruz çünkü öz kaynak büyümesi eksi. Peki getiriye bakalım arkadaşlar. Defter değerimiz 1.66 idi. Bu %9.75 oranında küçülürse bir sene sonra bize 0.16 kuruş zarar verecek. Kar etmeyeceğiz. Yani zarar edeceğiz. Tabii bu koşullar böyle giderse. Peki biz 30 lirayı faize yatırsak 12 lira. Yine herhangi bir duran varlık alırsak da aşağı yukarı 12 lira bir kazancımız olacak. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Buraya yatırdığımız para böyle devam ederse zarar yazmaya başlayacak. Oysa ki faiz daha karlı, enflasyon daha karlı. Ne yapacağız? O zaman demek ki başka şirket bulacağız değil mi arkadaşlar? Burada 500 tane şirket var. Bu Enflasyonu ve faizi yenen şirket daha doğru bir yerde pozisyon alacağız. Peki biz ne anlattık? Buradan fiyat gitmez mi diyoruz? Asla öyle bir şey söylemiyoruz. Fiyat başka bir şey. Fiyat alıp satmak başka bir şey arkadaşlar. Birisi, parası olan birisi bunu 30 liradan 30 bin liraya da götürür. Biz bilemeyiz ya da bir ekonomik çalkantı olursa bu defter değerine de gelebilir yani, değil mi? 2 lira 3 liraya da gelebilir. Biz bunu bilmemiz mümkün mü? Değil arkadaşlar, tamam mı? Peki biz neyle ilgileniyoruz? Biz burada arkadaşlar fiyatla ilgilenmiyoruz. Biz değerle ilgileniyoruz. Şimdi burada arkadaşlar biz alternatif getirimin altında kalmış zarar yazmaya başlamışsa bu bizim için uygun bir yatırım aracı olmaz. Ama kim için olmaz? Yatırımcı için olmaz. Trader için olabilir. Trader her yerden alarak satar. Yatırım için olmaz. Peki düzelmesi için ne lazım? Düzelmesi için önce şu öz kaynak büyümesinin eksiden çıkıp artıya geçmesi lazım ki öyle bir artı yapması lazım ki buradan faiz ve enflasyon getirisinin üstüne çıkmamız lazım. Peki bu yakın çeyrekte gözüküyor mu? Maalesef gözükmüyor değil mi arkadaşlar? İvmeye de baktığımızda, büyümelere de baktığımızda bunun çok büyümesi lazım. Yani bunun öyle bir büyüme sağlaması lazım ki şu anda 12 liraya geçmesi lazım. Bu onun için de herhalde %1000 falan gibi bir büyüme olması lazım. O da mümkün gözükmüyor bu yakın çeyrekte ama fiyatlar böyle gidiyor mu? Vallahi onu yapacak bir şeyim yok arkadaşlar benim yani hani tamam da fiyat gidiyor. Vallahi o zaman sen de git fiyattan almak istiyorsan, fiyat hareketine yönelik bir şey yapmak istiyorsan yap, senin tercihin yani. Ben yatırımcıya söylüyorum. Fiyat alıp satana bir şey söylemiyorum. Sevgili arkadaşlar, bazı arkadaşlar bazı yerlerde bazı şeyler söylüyorlar. Evvela işte ya bu şirket temettü verdi, yok işte bedelli yaptı, yok işte bedelsiz verdi. Senin bundan haberin var mı? Arkadaşlar ben bütün bunların hepsini giriyorum. Bedelli, bedelsiz bunların hepsi bende var arkadaşlar. Bakın sayfa 2'ye gidip şöyle kapatasak ne demek istediğimi size göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada şöyle hızlı bir şekilde buraya geçeyim. Neler yaptığımı görün. Bakın burada haybeden konuşmuyoruz. Burada her çeyrek bilanço var. Bunların her türlü şeylerini size rakamsal olarak ifade edebilirim. Bunun üzerine 3 saatte konuşabilirim tek tek. Hatta belki 5 saat anlatabilirim size. Bu çeyrekte bunu yapmış, şu çeyrekte dönem varlıklar şöyle olmuş, o çeyrekte borcu böyle olmuş. Yani bu 5 saatlik bir şey bile olabilir. Bakın arkadaşlar gördünüz mü burada şirketin ne yaptığını bak. Hangi şirketin temettü verdiğini, hangi tarihte bedelli yaptığını, tahsisli yaptığını buraya hepsini not etmişim. Yani bunlar haybiye konuşulan şeyler değil arkadaşlar, tamam mı? Rakamları niye söylemiyorum? Rakamları söyleyip ne anlayacaksınız ki rakamda aklınızda mı kalacak? Yani işte 50 lira kar etti, şimdi 55 lira kar etti. Ne yorum çıkaracaksınız bundan? İyi mi diyeceksin, kötü mü diyeceksin? Peki bunun ana kaynağı ne olmuş arkadaşlar? Bu peş peşe iki çeyreklik zarar açıklıyor. Ana kaynağı ne olmuş arkadaşlar?
Finansman gideri yazmış. Bunun kur farkı gideri işte 15 milyon 834 bin lira. Kur farkı gideri 11 milyon 430 bin lira, 411 milyon 320 bin lira bir şey yazmış. Faiz gideri yine kiralamaya ilişkin 2 milyon yazmış. Bir de diğer giderler yazmış 2 milyon kadar. Arkadaşlar topladığım zaman 31 milyar 965 milyon 444 lira finansman gideri yazmış. Dolayısıyla bu finansman giderlerini ne yapması lazım arkadaşlar? Buna bir çaresini bulması lazım. En azından bedelli yapması lazım. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor arkadaşlar. Bedelli yapmazsa bu iş böyle bu büyümelerle falan bu cendereden çıkamaz. Dolayısıyla burada en mantıklısı bunu bedelli yapması. Bedelli yapar yapmaz bilmiyorum ama şirketin bu cendereden çıkması için yapması gereken tek çare bu. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bu gibi videolardan erkenden haberiniz olur. Sizin kafanızı kurcalayayım yeter ben. Sizin kafanızı kurcalarsam siz gidip araştırma yaparsınız. Gerçekten bu şirket ne yapmış, nereden kar getirmiş, nereden zarar yapmış, niye böyle olmuştu? Yani sebep ne? Onu incelersiniz. Bu da hem sizi bilgilendirir hem de kafanızda bir şimşek çakar arkadaşlar. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.